Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 26 Temmuz Çarşamba. Türkiye, en sıcak yaz günlerinden birini yaşayacak. İstanbul'da 40 dereceye kadar çıkması beklenen sıcaklıklar Ankara'da 35, İzmir'de 43, Bursa ve Adana'da ise 38 derece olacak. Şimdi haberler. Muğla İkizköy'de yapılması planlanan kömür madenine karşı Akbelen Ormanı'ndaki köylülerin nöbeti devam ediyor. Gözaltına alınanlar hakkında görevli memura mukavemet ve kasten yaralama suçlarından işlem yapıldı. Ekiplerin, ormanın yanında ruhsat alınan bölgeyi metrelerce kazdığı ancak yeterli kömür bulamayınca Akbelen Ormanı'na yöneldiği görüldü. Alanda nöbete devam edenler, ağaç kesiminin ikinci günde hızlandığını söyledi. Girişlerin yasak olduğu ormanda bekleyenler, jandarma barikatıyla kesim alanından uzakta tutuluyor. Köylüler, TOMA'nın önünü keserek oturma eylemi başlattı. Bölgeye destek için gidenler, arama noktaları nedeniyle uzun kuyruklar oluşturdu. Balıkesir Edremit'teki fabrikasında 1940'tan bu yana zeytinyağı üretimi yapan Vakıflar Genel Müdürlüğü, zeytincilik faaliyetlerine son verme kararı aldı. Kamuya ait 14 bin dekar arazide bulunan yaklaşık 165 bin adet zeytin ağacının durumu belirsiz. Zonguldak Spor Basket 67 oyuncusu Mihras Yasemin Buğdaycı, memleketi Diyarbakır'da kullandığı bisiklete otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Gözaltına alınan sürücü, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. TBMM Genel Kurulu, muhalefetin çağrısıyla vergi artışları ve zam gündemiyle toplandı. AKP milletvekilleri, toplantı için yeterli sayı sağlandıktan sonra salona girdi. Ekonomik kriz üzerine genel görüşme yapılması talebi, AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. 1 Ekim'e kadar yaz tatili için kapanan meclisin çalışmaya devam etmesi talebi de aynı oylarla reddedildi. Elon Musk'ın net serveti 240,7 milyar dolara çıktı. Böylece Musk, Bernard Arnault'u geride bırakarak dünyanın en zengini unvanının yeniden sahibi oldu. Louis Vuitton, Christian Dior ve Tiffany'nin sahibi lüks eşya devi LVMH'in başkanı Arnault'un serveti, %1'den fazla düşüşle 234,9 milyar dolara geriledi. Mercer'in 5 kıtada 227 şehri kapsayan araştırmasında uluslararası çalışanlar için en pahalı şehir Hong Kong, en ucuz şehir ise İslamabad olarak belirlendi. İstanbul listeye 185. sıradan girdi. Sektör temsilcilerine göre Bodrum'da otellerin büyük bölümünün doluluk oranı, yüksek sezon olmasına rağmen %55-60 civarlarında kaldı. Yanlış fiyat politikası nedeniyle Avrupalı ve Rus turistin artık yurt dışını tercih ettiği belirtiliyor. Ağustos ayı rezervasyonlarının da %50'lerde olduğu bazı oteller, personel azaltma yoluna gidiyor.
Yunanistan'ın Rodos, Korfu ve Eğriboz adalarındaki yangınlar sürüyor. Girit adası içinde aşırı sıcaklar nedeniyle yangın alarmı en yüksek seviyeye çıkarıldı. Eğriboz'daki yangına müdahale eden bir uçak düştü. Kazada uçakta bulunan iki kişiyle ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Rodos ve Korfu'da olduğu gibi Eğriboz'daki insanların büyük bir bölümü tahliye edildi. Son 12 günde toplamda 500 yangına müdahale edildi. İtalya'da da aşırı sıcaklar etkisini sürdürüyor. Aşırı sıcakların yanı sıra Milano kentinde meydana gelen fırtınada, iki kişi devrilen ağaçların altında kalarak hayatlarını kaybetti. İklim aktivisti Greta Thunberg, İsveç'te yol kapattıkları bir eylemde polise itaatsizlikten suçlu bulunarak 2500 İsveç kronu para cezasına çarptırıldı. 20 yaşındaki Thunberg, duruşmada yaptığı savunmada, hayatı ve sağlığımızı tehdit eden bir acil durumla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum dedi. Karar duruşmasından saatler sonra başka bir yol kapatma eylemine katılan Thunberg, polis tarafından zorla yol kenarına taşındı. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.